Kuran'ı Kerim'in açıklanması için hadislere gerek olmadığını söylüyorlar. Zannediyorlar ki hadislere olan gerek ortadan kaldırılırsa Resul'e itaat gereksiz olacak. Yani ayetler ister hadislerle açıklansın, ister açıklanmasın. Resul'e itaat mevzuunda hiçbir şey değişmiyor ki. Yine de itaat farzdır, yine farzdır ve Allah'ın emri olarak kalır. Ama cahil insanları bu gibi iddialar ile kandırabilirsiniz. Hazreti Allah cümlesini korusun. Şöyle bir misalle anlatayım. Bir kişi düşünün, Kur'an'ın açıklanması için hadislere gerek olduğunu düşünüyor. Resul'e itaat gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü ayet-i kerime var. Öbür türlü yapalım. Bu sefer başka bir kimse düşünün. Kuran'ı Kerim'in açıklanması için hadislere gerek olmadığını düşünüyor. Peki bu durumda Resul'e itaat gerekiyor mu? Yine gerekiyor. Yine bir şey değişmiyor ki. Değişmiyor ama senelerce algımızla oynanmış. Bize böylece yutturulmuş. Kuran'ı Kerim kendini yeterince tefsir ediyor, ediyor deyip hadisleri inkar ettiler. Peki sonra ne oldu? Ayetleri okuyup okuyup açıklama yapmaya başladılar. E hani ayetlerin dıştan açıklanmaya ihtiyacı yoktu? Hadis-i şerifler gitti, hadis inkarcılarının kendi hadisleri geldi. Şöyle bir hadis inkarcısı seçin, herhangi birini ve bakın kaç tane eser yazmış veya bir ayeti ortalama kaç dakika tefsir etmiş. Ama buna rağmen insanlar hipnozlanmış gibi bu çelişkinin farkında olamıyorlar. Kur'an'ı ancak Hazreti Allah açıklar diyorlar. Doğru, yanlış değil. Peki Resulullah'ı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaratan kim? Onu Resul yapan kim? Ve ona hadis ilmini veren kim? Hazreti Allah değil mi? O zaman hadislerin asıl menbaı Hazreti Allah değil mi? Hicr suresinin dokuzuncu ayetinde Hazreti Allah Kuran'ı Kerim'i indirenin kendisi olduğunu üç defa vurgu ile bildirmekte. Estaizu billah. İnna kelimesindeki na biz anlamına geliyor. Nahnu kelimesi bu da biz anlamına geliyor. Nezzelna kelimesindeki na kısmı bu da biz anlamına geliyor. Yani tercüme edildiğinde zikri biz indirdik. Biz, biz yani üç defa söyleniliyor bu. Vurgu yapılıyor. Bakın üç defa kendine vurgu yapmasına rağmen Kur'an'ın Cebrail aleyhisselam tarafından indirildiği bilinmekte. Peki Kur'an'ın açıklanması da böyle olamaz mı? Yani Cebrail aleyhisselam'da olduğu gibi bir kulun yani bir peygamberin vesilesiyle olamaz mı? İşte Kuran'ı Kerim'in usulünü, uslubunu bilemeyenler, bilmek istemeyenler büyük bir yanılgıya düşmüşlerdir.